Selamünaleyküm arkadaşlar, nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerinize. Bugün sizlerle beraber yeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Bugünkü Brawl Stars videosunda yeni dediğim arkadaşlar ilk Brawl Stars videosu ile karşınızdayım. Çünkü şöyle söyleyeyim, bu kanalı yeni açtığım için bu yüzden ilk Brawl Stars videosu olabilir. Ancak şöyle söylemekte fayda var. Şöyle şu şey arşivdeki videoları da attığımdan ötürü böyle şey yapacağım. Büyük ihtimalle bu yarının videosu ki onu dün ben şey başlangıç kendimi tanıtmak için bir video hazırlamışımdır. Şimdi buradan Brawl Pass Plus ve bonus ögelerimiz de bulunuyor. Buradan da Moe'de birlikte on elmas yirmi beş kredi Moe'ye gidiyor ama şey otomatik şey olduğu için iki bin sekiz yüz kredi direkt Moe'ye girdiğinden Moe'yi biz direkt açabiliyoruz ve bu arada oyun sesi fazla ya. Onu bir şey yapalım, ayarlayalım. Buradan da şey dokuz yüz yirmi beş tane şeye gidiyor. E, şöhrete gidiyor zaten, anladınız. Yengeç restoran diye bir şey gelmiş. Şuradan açmak için buradan Plankton Daryl var. sekiz bin yüz yirmi tane şey yengeç parası, parası var. Bu yengeç parası ile birlikte sınırlı güçlendirme, yeni sprey, rastgele hiper şarj, on tane de rastgele star hediyesi. Buradan da şey Plankton Daryl skinli var. Buradan da yeni fırsat neymiş onu da bir bakalım. Mercan Bel var. Oradan da yine hiper güç yemeğiyle aynı şekilde yine hiper şarj var. Burada da şey var. bin kredi veren yok iki bin şey, adı ne? iki bin mücevher veren şey var. Süper teklif var. Buradan da yine üç star hediyesiyle de sınırlı güçlendirme bulunuyor. Bunu da açtık. Güç, beleş güç, güç yemeği buradan ne çıkıyor? Yengeç burger şey tank güçlendirmesiyle geçerli oluyor arkadaşlar. Şu anlık birinci seviye olan var. Elimizde altmış tane ki bundan yengeç paraları dükkandan da alınabiliyor. Bakın mesela burada yüz tane falan şey alınabiliyor. Bence biriktirelim. Buradan ilk olarak zaten şey veriliyor. bin tane yengeç parası, sonrasında yüzler yüzler olarak ilerleyecek. Buradan elmaslara da şey alabiliyorsunuz. Yengeç parası da alabiliyorsunuz. otuz bini beş, beş yüz doksan dokuz taşa da üç bin yengeç parası. Ama şöyle söyleyeyim ki kalıcı olarak kaybolacaklar oyun içerisinde etkinlik sonrası. Onu da ekleyelim. beş kredi var ki buradan da yeni skin de alacağız. Yeni Brawl Pass sezonunda da göz atacağız. Yine aşamalı görevimiz var. Deniz Anası avı, yeni oyun modları gameplay yapacağız.
Yengeç parası veren görev, görevler de var. Onları da bizim şey yapmamız lazım. Neymiş? Momentum bir düşmanı vurduğunda hareket hızı artıyor. Süper çalılar, Lili cephane, onu biliyoruz zaten. Şu Momentum'u ilk defa görüyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan da yeni Brawl Pass animasyonu da bayağı görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, buradan da şeyi de açmış olduk arkadaşlar. Brawl Pass Plus'ı. Sünger Bob sezonuna hoş geldiniz. Kısaca daha doğrusu. Şimdi bu az sarı geçti. Unuttum lan. Tüh. Neyse, buradan Süper Ender'den onu da yine şey saklardım da neyse, artık yapacak bir şey yok ki. Buradan biz Moe'yu yükseltmemiz lazım. Oyuncu spreyi falan alabiliriz. Burada Sünger Bob pinleri falan veriyor kısaca. Oyun biraz kasıyor gibi ya. Evet evet kasıyor biraz oyun şeyden ötürü. Evet, alkış pini var Sünger Bob'u. Bir de otuz tane elmas verecek, temiz. Şimdi yine bayağı kasıyor oyun da. Dediğim gibi bayağı kasıyor. Niye tekrar ediyorsam alışkanlık oldu işte. Buradan normal zaten Sünger Bob pini görmüşsünüzdür. Şuradan bin beş yüz. Ki kredileri saklayacağım. Şey, Kenji de bir sonraki sezonun karakteri. Buradan Kenji'yi de şey yapacağız. Açmış olacağız. Üçlü hesaplaşma diye bir şey gelmiş. Onu da bakacağız. Ki el buradan bize ücretsiz olan da şey kredi falan var. Onu da açalım. Ben o şeyleri biriktireceğim arkadaşlar. Şu yengeç paralarını biriktirip oradan şey Plankton Daryl'ı da açmış olacağız. El Dragon Roll Versado olanını almıştım. Bu sefer de şey olanı alalım. El Dragon Versado olanını da, yok, Rosado olan, Versado yeşil olandı. Rosado da pembe olan arkadaşlar ki onu da arkadaşlar tamamlamış oldum. El Primo'nun bütün şeylerini aldım yani. Şeydeki Sprout'taki gibi. Güzel oldu ya. Şimdi kırk üç tane elmas kalıyor geriye. Ondan sonra yengeç restoran şey Sünger Bob falan deniz anası avı var. Üçlü hesaplaşma var. Ki onlar kupalı mı? Onu da hiçbir fikrim yok ki büyük ihtimalle kupalıdır diye şahsen diye düşünüyorum. Moe de yükselsin arkadaşlar. Tekniksiz kazı var. Bir de hızlı fare var. Şu tekniksiz kazı olanını alalım. Buradan on bir yapalım hatta. Taş sektirmece şey on bir yaptık ama şey yapamıyoruz. Yıldız gücü açamıyoruz maalesef. O kötü oldu ya. Neyse, sıkıntı yok. Şimdi şey yapabiliriz zaten. Mo ile de şey yapabildiğimiz kadarını yaparız. Bizim Moe de burada. O zaman Moe ile maçlarımıza geçelim.
Bu arada A few moments later falan şey olması da ayrıdan da güzel olmuş açıkçası. Zaten bu Supercell işbirliğinde yapılmış bir şey olduğunu düşünüyorum ben. Yapılmış zaten bu. Aa, bot maçı atıyormuş lan. Ki o şeyden yapabilirdik de bedavadan şey yapabilirdim de neyse. Ben şey diye emin olamadım ilk başta, o yüzden dedim takım olarak dört takım oluyor bu arada. üç hem aynı zamanda üç hesaplaşma modunda. Aa, vuramadım. Ha, bizimki geber, ya geberdi, güzel. Pini de böyle arkadaşlar. Yalnız bir şey değil mi? Moe harbi güçlü. Oo, güzel kesti. Ha, buradan şey gibi, Draco gibi şey, yap şey olabiliyor bu arada süperinde. Aynı şekil. Tıpkı Spike gibi bu da. Ama ne hikmetse hiç yapamadım ha. E, iki takım kaldı. Ki kaç kupa verecek? Yani kupa falan şey oluyor mu bilmiyorum da bakacağız, maç sonrası bakacağız. Niye tekrar, hep sürekli tekrar artık tekrar etmek yasak. Abi nerede lan bu adamlar? Ha, burada. O uzakta bayağı vuruyor Piper gibi. Yani şimdi çözdüm, şimdi çözdüm bunu. Oo, güzel. Ha, Bonnie gibi şey olabiliyor. Döngüde şey oluyormuş arkadaşlar. Kupalıymış arkadaşlar. Şimdi fark ettim, kupalıymış. Buradan da şey bonusu da elde ettik. Buradan sarı denizden destansıdan iki yüz altın çıkıyor. Abi keşke şey yapsaydık ya. Madem kupalı, madem bu mo- oyun modları şeymiş, deniz anası avı. Ya büyük ihtimalle deniz anası avının da büyük ihtimal. Ya ikisi zaten kupalı. Onu görmüş olduk ki o da zaten kupalı. Ama geçenki şey, yani diyoruz ya mutasyon iki nokta sıfır, aynı onun gibi arkadaşlar. Hazır gelmişken de Max'i de şey yapalım. <laughs> sekiz yüze çıkartalım. Ama keşke şey yapsaydık ya. Ha, deniz anası. Buradan yirmi tane deniz anasını topluyoruz. Ha, yirmi en fazla ilk, ilk taraf yirmi yaptıysa eğer şey kazanıyorsunuz bu arada. Ki ne kadar deniz anası topladığınıza bağlı bu arada arkadaşlar. Ki bot takım bayağı önde götürüyor maçı. Ki bu bar dolunca şey gidiyor, deniz anası toplanıyor, toplanıyor. Onu da fark dikkat ettim.
Lan öl, lan öl, lan öldüm. Abi Clancy oradan nasıl vurdu? Neyse hızlanan bu şey gitmeden tam bizim aldı. Hem bu şeyde sürenin sonlarına doğru bayağı çıkartıyor bu arada. yedi deniz anası kalıyor Zafer'e. Evet, burada elimizde deniz anası, deniz anaları bayağı bir topladık. Kolay maç zaten. Ya ilk oldu zaten bot maçı atması gayet normaldi arkadaşlar. Ki buradan bedavadan max sekiz yüz oluyor işte gördüğünüz gibi. İki mod kupalıymış ya cidden. Abi şey de yapsaydık da ama neyse geri kalanını hesap başına yaparım da zor olan çek şeydi ya. Ya Max'im o açıdan söylemek gerekirse şöyle söyleyeyim, bence kolay olduğunu düşünüyorum şahsen sekiz yüz için. Şimdi biz oradan çift hesaplaşmadan devam edelim ama önce şuradan görev ne var? Görevlerden de bunlar varmış. Neyse bir sonraki maça geçelim. Ki buradan da yine şey yapmış olduk. Arkadaşlar bu sefer de hepimiz moyuz lan. <laughs> Oo aynen şey gibi etkisi var. Burada da süresini de gösteriyor. Ama keşke şeyi de üçlü hesaplaşmada şey olarak girseydim ya. Harbi yüksek kupalı karakter girseydim. Hem kupalıymış zaten. Ama şey dediğim gibi şey girseymişim daha iyi olurmuş da <laughs> niye tekrar ediyoruz ama artık. Neyse arkadaşlar buradan da Moe'dan şey de yapalım hazır gelmişken. Şimdi Yengeç Restoran'da ki buradan yüzde otuz indirim falan var ki her gün teklif de yenileniyor bu arada arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım ki her gün olarak gelir mi ona da hiç fikrim yok ki büyük ihtimalle gelir herhalde. Buradan da yine yengeç parası, Sünger Bob güçlendirmesi var. Düello'da da aynı şekilde var. Ki buradan da toplanan şeye göre, yengeç parasına göre şey yapılıyor ki dört yüz K şey toplanırsa, yani Sünger Bob yani yengeç parası toplanması durumunda şey el, Sünger Bob El Primo olanını ala-, alabiliyoruz arkadaşlar. Buradan sıcak bölgeyle de oynayalım. Ondan sonra videoyu bitiririz. Evet, şimdi buradan da son maçtayız arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. De yengeç güçlendirmeleri de kullanılabiliyor aynı zamanda. Ki bazı oyun, belli oyun modlarında zaten şey kullanılabiliyor. Yengeç güçlendirmeleri kullanılabiliyor arkadaşlar.
Yo, dengeleme değişiklik falan şey yapamadım. Brawl Talk şeyini de atamadım. Çünkü hal böyle olunca eski YouTube kanalı da kapattım. Ya iki kez kanalı kapattım arkadaşlar belirli sebeplerden. Halbuki ben yeni başladım denebilir açıkçası. Ama neyse ya ki yeniden buralara kadar kolay olmasa bile yine de ilerletmek için elimizden geleni yapacağız arkadaşlar. Yani yeniden yükseleceğiz. Yani hiç merak etmeyin. Yani şey durumlara rağmen yükselmeye devam edeceğiz. Vazgeçmeyeceğiz. Evet, bunu da kazanmış olduk arkadaşlar maçı. Buradan da yine yıldız oyuncu olmuşuz. Ayrıca da dört kupa ya da ilk sefer bonusu olarak da yengeç parası da verdi. O da güzel oldu. Buradan da Star hediyemizi açıyoruz. Buradan yirmi beş güç puanı veriyor. elli altı bin otuz dört kupayız. Ki yengeç şey girildiğinden ötürü bayağı kasıyor oyun ya. Ki ben şunu alacağım ben ya. Şu Plankton Daryl skinini olan almak istiyorum. Ki ücretsiz olan her gün yenileniyor diye düşünüyorum ki buradan şey görev var. Jöle burger var ki güçlendirme şey açarsanız eğer çıkı-, çıkıyor bu arada. Evet, burada böyle videoda bu şekilde olsun. Geri kalanını video dışı yaparım diye düşünüyorum arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenseniz like atmayı unutmayın. Sağda solda iki tane videom var. Önceki iki videoma bakabilirsiniz. Abone ol butonuna basarak kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki Brawl Stars videolarında görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz.